Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, İzmir programımızda tekrar sizlerle beraberim. Biliyorsunuz İzmir'i yayınlamamıştık sevgili dostlar. Sahadaki arkadaşlarla görüşüp sağlıklı bir, e, detaylı bir e, duyum e, bekliyorum demiştim. E, ve de elimize ulaşan safkanlar e, geldi sevgili dostlar. Yaklaşık bir kırk beş dakika falan e, yarış üzerinde konuştuk. E, dokuz koşulu bir programımız var. Evet, e, yorumlara geçelim. Hemen e, elimize ulaşan safkanları, bankolar, alternatif bankolar var. E, yani yine İzmir paraya açık gibi görünüyor. Sağdaki arkadaşların da yani e, beklentimiz o yönde abi. Güzel bir ikramiye bulmak umuduyla bakalım, herkese bol şanslar dileyelim. Evet, birinci koşu saatlerimiz on dokuz on beş gösterdiğinde meydan iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kuma çıkacak dokuz ismin yer aldığı koşu. Birinci altılı ganyan abi sürprizle başlayabilir. Bir nolu safkanmayan baktığımız zaman Murat Keçici eşliğinde ön plana çıkartabiliriz. Ama yani hem kilodan da etkilenirse burada iki nolu safkan Gökhan Gökçe ile sonra sekiz, beş, altı, yedi ve dört nolu safkanlarda burada dikkat çekilmesi gereken isimler olarak önerildi. bir, iki, sekiz, beş, altı, yedi ve dört şeklinde tabii ki sıralamayı sizler de e, ona göre oynayabilirsiniz. Yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bütçemiz doğrultusunda yani sıralama bu şekilde elimize ulaştı. Evet, ikinci koşuya geçtiğimiz zaman banko olarak elimize ulaşan yüzde otuz oynanma oranında Emir İlyas abi e, yani iyi bir grupta start alacak ve de biz bu grubu geçmesini bekliyoruz kendisinden. Yani ilk defa çime çıkacak. Yani bu grupta e, net kazanan olmasını bekliyoruz. E, yarışı çıkıp liderliği alacaktır ve de koşuyu kazanmaya bekliyorlar. Banko olarak elimize ulaştı. Rakipleri zaten kağıt üzerinde belli abi. beş, altı nolu safkanlar ve de dört nolu Küçük Eyüp. Yani çim performansı iyi olan isimler. E, Şampiyon Gümbür son koşusunu kazandı. E, Serintepe ondan önceki koşusunu kazandı. Yani formlu olan isimler ama biz Emir İlyas, e, Mürsel Kayış'la net kazanan olacaktır. Öyle bizim net bankomuz olarak geldi. Tabii ki sizler de ona göre değerlendirirsiniz sevgili dostlar. Evet, biz geçelim hemen e, Emir İlyas e, bankomuzdu. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. Üçüncü koşumuzda da burada iki nolu Can Sadi, yani kazanma çok çok yakın gördüğümüz bir isim. Yani burada da yarış e, Tempoyu bir belirleyebilir. Tabii ki üç olsun, dört olsun, beş olsun ama tabii ki burada bekleme yarışı yapacak bir Can Sadi var. E, kazanmaya yakın bir alternatif banko kuponu olacak arkadaşlar için önerebiliriz abi dediler. Ama birinci altılı ganyan'da iki tane bankoları var. Bu da alternatif banko olarak geldi. Burada çekindikleri isim tabii ki beş nolu Muğlalı Vargas oldu. Ömer Faruk Özen eşliğinde ve de dört nolu Junior Başkan. Yani bu üç isimle burası kapalı. Ee, bu üç ismi yazdık mı kapatmış olacağız bu koşuyu. Ama Can Sadi bir iki adım önde olarak önerildi üçüncü koşuda. Evet, geçelim dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda da ikinci altılı ganyanımız başlayacak. Evet, burada da Şekerpariye Bekir Mert Mırık'la bir iki adım öne alınan isim oldu. Yaptığı iki çim yarışında birinde ikinci, son koşusunda bin iki yüzde kazandı. Ali Metti Altın'ı çok rahat bir yarış kazandı abi. Yani burada bin dört yüz metre mesafe olsa da ilk defa kuma çıksa da çok çok önde önereceğimiz bir isim. Ama tabii ki yani kumu yadırgarsa son kum yarışını e, rahat bir birincilik elde eden o da bir nolu Safkan. Ciddi rakibi olacaktır. dört nolu Safkan Kadir Tokaçoğlu'yla yedi, iki ve de ters yarış. Yani burada çok sürpriz beklentimiz var diyecek arkadaşlar. altı ve üç nolu safkanlarda dikkat çeken isimler oldu. Yani ikinci altılı ganyanda yani burada ya üç isim sekiz, bir, dört ya da yedi, iki, altı, üç olarak değerlendirebilirler dediler. Yani e, burası da sürprize müsait olarak göründü. Ama ilk üç isim e, farklı isimler sekiz, bir, dört, sonradan yedi, iki, altı, üç şeklinde bir sıralama geldi. Evet, geçelim beşinci koşumuza. Hemen koşumuzu açalım. Evet, maiden bir koşuyla devam ediyoruz. beşinci koşu. Evet, burada da banko geldi. Kral Ayvalık İzmir'in kalesi olacaktır. Muhammed Mirbilgin'le yani geçileceğini biz düşünmüyoruz. İkinci net bankomuzdur. Evet, dokuz, dört, yedi rakip önerildi. Yani bahis yönünde önerilen isimler bu bankoların altında sevgili dostlar. Bunu bildirelim. Yani bahis oynayacak arkadaşlar dokuz, dört, yedi nolu safkanları yazarak bir sıralı ikili, sıralı üçlü bahis deneyebiliriz. Bir nolu Kral Ayvalık net İzmir'in kalesi olacaktır. İkinci net bank olarak elimize ulaştı bir nolu safkan. Evet, geçelim altıncı koşu. Birinci altılı ganyanımızın da son ayağına geldik. Evet, burada Can Ulaş, e, yani tempolu gidecek bir koşu. Burada Can Ulaş'a da e, yarayabilir. O da tabii ki önlerde hamle yapacak dokuz kulvar avantajında.
Biliyorsunuz abi e, Bursa'da müthiş birincilikler imza attı. Sonra İzmir'e geldi. Yine kazandı. Yine Bursa S'e gitti. Orada Hanömer'e geçildi. Yani beklenilen bir e, koşu sergileyemedi ama e, bizler Nevzat Avcı ile burada bir alternatif banko da burada olabilir abi. Can Ulaş, yani ikinci altılı ganyanlar için alternatif banko olarak önereceğiz. Ama rakipleri dokuz nolu Safkan çok formda. E, bugün birazcık tutulmayabilir, geri planda kalabilir ama yani unutulursa cezayı kesebilir. Mutlaka yazalım. elli sekiz günlük aradan sonra gelecek. Sonradan beş nolu O'Sullivan. E, bu da sonlara etkili gelecek olan Kocaeli performansı müthiş olan bir isim. E, Uğur Temur eşliğinde de zaten çok formdular. beş nolu Safkan. Daha sonraki ihtimaller yedi, dört ve üç şeklinde önerilen isimler iki, dokuz, beş bir çizgi çekildi. yedi, dört ve üç de burada sürpriz beklentimiz olan isimler olarak elimize ulaştı. Evet, geçelim yedinci koşumuza. Evet, yedinci koşumuzu da açalım. Kısa vade bir koşu. Dişilere mahsus bin sekiz yüz çim. Evet, burada beş nolu Hazbalık yaptığı son üç çim yarışı da çok başarılı abi. Bursa'daki yarışı aynı şekilde üst, üst üste kazandı. Buraya İzmir'e deplasmana formda geliyor. İzmir'deki bin yedi yüz işi pek parlak değildi ama çok formda geliyor. Hazbalık ilk tercihimiz oldu. İkinci atımız üç nolu Sufle. dört, iki ve yedi olarak değerlendirilen bir koşu oldu. yedinci koşu. Evet, geçelim sekizinci koşuya. Hemen koşumuzu da şöyle net bir şekilde açalım. Yani sekiz ile dokuz zaten aynı şekilde açalım. Bir daha da oynatmayız. Evet, sekizinci koşuda sıralama beş nolu Safkan, Kırgınım, e, Kadir Tokoçoğlu ilk etapta önerdi. altı nolu Hayalinoğlu, iki nolu Safkan, Dekçi Bey'e dikkat dediler. üç nolu Ervanur kaçıp bitirebilir. Onur Yıldız'a mutlaka yazın. dokuz nolu Tuğçe'yim ve de burada abi biz çok sürpriz beklediğimiz bir isim var. Onu da kurgumuza biz yazacağız. O da kim? bir nolu İlter Soylu, Bekir Mert Mırık'la çok çok dikkat dediler. Bu koşu için beş, altı, iki, üç, dokuz ve bir şeklinde sıralama geldi. Evet, dokuzuncu koşumuzda da üç isim geldi. on bir nolu Safkan Muhammed Mirbilgin'le, yedi nolu Safkan Modiglina yaptığı son koşusunu çok sürprize imza atarak kazandı. Formda gireceği bu koşuda etkili koşacaktır yine ve de üç nolu Murat'ın kızı diyeceğiz. Yani biz bu üç isimle geçmeye çalışacağımız bir koşu olacak. Sıralama on bir, yedi, üç şeklinde oluşan bir sıralama oldu son koşu için. Evet, İzmir programı için hem sahadaki arkadaşlara da buradan teşekkürlerimizi gönderdik zaten. Kendilerine konuşarak.
E, bizim elimize ulaşan kurgu bu şekilde sevgili dostlar. Herkese bol şanslar dileyelim. Tabii ki bizim de bir iki dokunuşlarımız oldu bir iki safkanda. E, bakalım şans yanımızda olsun diyelim. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık.